Herkese merhaba arkadaşlar. Söz verdiğimiz üzere yine karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce birkaç cümle kurmama lütfen müsaade eder misiniz diye sizlere sormak istiyorum. Tabii bir cevap alamayacağım için müsaade ettiğinizi varsayarak sözlerime devam etmek istiyorum. Öncesinden yeni gelişmelerden haberdar olmak isteyenler, merak içinde olan kardeşlerimiz abone olup ve bildirimleri özellikle açarlarsa mutlu olurlar. Çünkü bildirimleri geldiğinde daha iyi bir şekilde erkenden görmüş olacaklardır. Ve daha öncesinden de haberdar olmak için Discord'umuza bekleriz. Linki aşağıya bırakacağım. Birkaç cümle kurmak istiyorum. Yan kesici hırsızlara sesleniyorum. Onlar şu anda çoktan beni dinle, dinleyip içeriğimi çalmaya başlama, başlamışlardır bile. Ama bu kez size bu fırsatı vermeyeceğim. Sizi terse yatırdım. Planımı yaptım. Ava başladım dostlarım. Onlar fare gibi kaçacaklar. Biz de aslanlar gibi onları kovalayacağız. Çok da uzatmadan karşınıza herkesin daha öncesinden görmüş olduğu bir kahramanı koymak istiyorum. Kim o kahraman? O kahraman Warwick. Biliyorsunuz ki bu görseli birçok arkadaşımız bulmuş durumda. Ben bu görsele bir ay önce eriştim. Fakat ben bu görselin sahte olduğunu bildiğim için yayınlamak istemedim. Ama gelelim set konusuna. Ama acele de etmeyin, videonun sonunda çok mükemmel bir videoyla karşınızda olacağım. Şimdi gelelim set konusuna. Bu görsel tamamıyla gerçek arkadaşlar. Bu görselin bende videosu da mevcut. Yani hareketli hali de mevcut. Ama size dedim ya, hani o yan kesiciler var ya, çakallar, hırsızlar. Ha, onları bu kez ben terse yatırdım. Bunun videosunu daha sonra paylaşacağım. Sizi biraz sabırsız bırakacağım dostlarımı. Tabi seti de biraz atlayalım. Karşınızda kim var? Günlerdir bana sorduğunuz bir kişi var ve ben onun tarihini bu hafta sonu vereceğim. Gelsin hemen görsel. Karşımızda Lucian. Gördüğünüz gibi oyun içi görseli mevcut. Şimdi siz buna da shop dersiniz. Ama bu görseli biraz hareketlendirsek fena olmaz he. Hatta ve hatta W yeteneğini kullansak sizler için pek bir mahsur olmaz herhalde he. O zaman siz görseli biraz izleyin. Ben de kenara çekileyim. Kendinize iyi bakın. Ve ben hoşça kal diyorum. Hafta sonunu kaçırmayın. Hafta sonu sizlerleyiz. Lucian'ın ve Senna'nın tarihini vereceğim. İyi günler arkadaşlar.